Londra'da yaşayan 43 yaşındaki Sian Blake'in 16 Aralık 2015 tarihinde kaybolduğu bildirildi. Kendisi bir aktristi. EastEnders isimli bir televizyon programında uzun süre rol almıştı. Tam 56 bölüm o dizide oynamıştı. Sonradan işaret dili eğitmeni ve tercüman olmak için oyunculuktan emekli olmaya karar verdi. Blake'in iki oğlu vardı, Zachary ve Amon. Oynadığı dizide kötü karakter olan aldatıcı ve düşman bir karakteri canlandırıyordu. Dizinin hayranları ondan nefret ediyordu. Oyuncu ve karakteri ayıramadıkları için ona ölmesi gerektiğini söyleyen nefret dolu mektuplar yolluyorlardı. Blake'in hayatı 2013 yılında kolları ve bacaklarıyla ilgili sorunlar yaşamaya başladığında kötü bir yöne doğru gitmeye başladı. Koordinasyon kaybı, motor becerilerinde zorluk gibi bir takım sorunlarla mücadele ediyordu. İşaret dilleri eğitimi vermeye devam ederken öğrettiği çoğu şeyin yanlış olduğunu fark etti. Kaslarında oluşan bu sorunlar onun işine devam etmesine engel oluyordu. Kendisine 11 Aralık 2015'te Als hastalığı teşhisi konulmuştu. Als hastalığı bir kişinin sinir sisteminin kademeli olarak bozulmasına neden olan bir hastalıktır. Kişi yavaş yavaş yürüme yeteneğini kaybeder. Daha sonra kollarını da hareket ettirememeye başlar. Hastalık ilerledikçe kişi bütün hareket yeteneğini kaybeder. Kişi ileri aşamalarda nefes alma gibi eylemlerde zorluk yaşamaya başlar. En sonunda hasta görme yeteneğini de kaybeder ve bu hastalık ölümle sonuçlanır. Als teşhisi konulan bir kişi genellikle 4 yıl içinde hayatını kaybeder. Sian'a bu teşhis konulduğunda ise 2 yıldır bu hastalıkla uğraşıyordu. Az zamanı kalmıştı. Hayatının yakında biteceğinin farkındaydı. Fakat bundan 3 hafta sonra bir cinayete kurban gideceğini asla tahmin etmiyordu. 16 Aralık günü Blake'in ailesi Blake'ten gelen bir dizi kısa mesaj aldılar. Mesajlarda özet olarak bir süre her şeyden uzaklaşması gerektiği gibi şeyler yazıyordu. Bunlar çok tuhaf mesajlardı. Onları korkutmuştu. Çünkü bu asla onun atacağı türden mesajlardan değildi. Blake, çocukları ve kocası Arthur Simpson Kent ile beraber yaşıyordu. Ancak Blake, ölümcül hastalığının teşhisinden sonra annesinin yanına dönmeye karar vermişti. Arthur ise kesinlikle ve kesinlikle oraya gelmeyeceğini söyledi. Bir süredir ilişkilerinde sorunlar vardı. Blake'in annesinin onu görmek istemediğini biliyordu. Şiddetli geçimsizliğe varan sorunlara Als teşhisi son darbeydi. Sian bu ilişkiyi kurtaramayacağının farkındaydı. Öleceğini biliyordu. Kalan son vakitlerini de bununla uğraşarak harcamak istemiyordu. Arthur'a bunu çok net bir şekilde ifade edecekti.
13 Aralık'ta Sian annesini ve kız kardeşini ziyarete gitti. Yanlarına taşınmak istediğini söyledi. 14 Aralık'ta evine geri döndü. Yakın zamana taşınacaktı. Arthur ve Sian o gece tartışmaya başladılar. Tartışma şiddetlendi. Sian'ın hastalığı nedeniyle ona direnmesi imkansızdı. Ve o gece Arthur Sian'ı öldürdü. Fakat sadece bununla da kalmadı. Daha sonrasında iki oğlunun da canına kıydı. Cinayetten sonra Arthur, Sian'ın telefonundan Sian'ın ailesine mesajlar gönderdi. Çocukları alıp bir süre uzaklaşacağını yazıyordu. Yazdığı mesajlardan bir kesit aktarmam gerekirse, "Kimse beni iyileştiremez. Yalnız kalmak istiyorum. Beni aramayın, sormayın." 3 gün sonra çocukların okula gitmemesi ve Sian'ın ailesinin endişelenmesi üzerine Sian Blake'in evine bir polis ekibi gönderildi. Kapıyı Arthur açtı. Karısının üniversiteden bir arkadaşına kalmaya gittiğini söyledi. Polis daha fazla bir şey yapamazdı. Arama izinleri yoktu. Fakat 4 saat sonra yine kapıyı çalmaya karar verdiler. Döndüklerinde ise ev boştu. Arthur hiçbir yerde yoktu. Blake'in arabası 3 Ocak 2016'da evinden uzak bir konumda terk edilmiş olarak bulundu. Kısa bir süre sonra da Sian'ın evinin çevresinde kapsamlı bir arama başladı. Bu arama yaklaşık 20 gün sürdü. 20 günün sonunda ise korkunç detaylar ortaya çıkmaya başladı. Sian ve iki çocuğu arka bahçeye plastiğe sarılı halde gömülmüş olarak bulundular. Hepsi bıçaklanmış ve dövülerek öldürülmüştü. Polis Arthur'un sorumlu olduğundan emindi. Cesetler bulunmadan önce de bundan eminlerdi. Fakat artık ellerinde somut kanıtlar vardı. Ancak Arthur bu noktada çoktan İngiltere'den kaçmıştı. O gün evine polis geldikten sonra hemen kaçmıştı. Afrika'ya, Gana'ya gitmişti. Şubat 2016'da ortak bir polis çalışması tutuklandı. Ganalı bir polis onu yakaladığı sırada bir şezlongda uzanmış Hindistan cevizi içiyordu. Gana polisi böyle cani bir katili bu kadar kolay yakaladıkları için şaşkın, aynı zamanda gururlulardı. 10 Haziran 2016'da Arthur tüm cinayetlerden sorumlu olduğunu kabul etti. Sian'ın ölümcül hastalığından dolayı öleceği düşüncesi onu delirtmiş, bu yüzden karısını öldürdüğünü iddia etmişti. Onu yavaş ve sefil bir ölümden kurtardığını düşünüyordu. Aynı zamanda anneleri olmadan çocuklarının yaşayamayacağını bildiği için onları da öldürdüğünü söylemiştir. Sian'la aralarında bir anlaşma olduğunu, hastalık belirli bir noktaya geldiğinde onu öldüreceği yönünde ona söz verdiğini öne sürmüştü. Aynı zamanda çocukları da öldüreceğine söz vermesini istemiştir.
Bunlar tamamen Arthur'un iddiaları. Doğrulukları asla kanıtlanmadı ve kanıtlanamaz da. Şahsen ben bunların kötü ve iğrenç bir bahane olduğunu düşünüyorum. Bıçaklayarak ve döverek hem karısını hem çocuklarını öldüren biri bunu iyi niyetle yapmış olamaz. Mahkemede Sian'ın annesi şöyle söylemiştir. Sian değerli çocuklarını koruyamadı. Zachary'nin annesini ve küçük kardeşini babalarına karşı korumaya çalıştığına eminim. Her gün yorgun uyanıyorum. Bütün gecelerimiz bizi terk etmeyen üzgünlük yüzünden artık uykusuz. Arthur canavarca duygularla katletme suçundan yargılandı. 5 Ekim 2016 tarihinde ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Hapisten çıkması mümkün değil. İlerleyen yıllarda bu karara itiraz etmeye devam etti. Şartlı tahliye hakkı istedi. Fakat bu talebi onaylanmadı. Hala da cezasını çekmeye devam ediyor. Şöyle bir detayla bitirmek istiyorum. Aynı dizide daha önce rol almış Gemma McCluskey isimli bir kadın da 2012 yılında bir cinayete kurban gitmiştir. Vücudu parçalanmış halde bulunmuş ve bu cinayet yerel halkı oldukça korkutmuştur. Olayla ilgili görüşleriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum.